Cem Yılmaz'ın eski eşine ödediği 10 bin dolarlık nafakayı azaltmak için açtığı dava bir kez daha nafaka mağduriyetini gündeme taşırdı. Bir gün bile evli kalsa ömür boyu nafaka ödeyenler seslerini duyurabilmek için bir çatı altında bir araya gelmişti. İstekleri ömür boyu nafaka yerine süreli nafakanın gelmesi.
11 yıl oluyor kendisini görmüyorum. 10 yıldır nafaka ödüyoruz. Mağduruz yani.
Ne kadar evli kaldınız?
Bir yıl.
Peki bir yıllık evliliğe ne kadar süredir nafaka ödüyorsunuz?
10 yıldır.
Bu mağduriyet yüzünden birçok yuva, yeni kurulmuş yuvalar dağılıyor.
Cem Yılmaz ve eski eşi Ahu Yağtu arasında nafaka krizi yaşanmış, mahkeme 10 bin dolar olan nafakanın aylık 40 bin liraya indirilmesini reddetmişti. Bu karar sonrası gözler nafaka mağdurlarına çevrildi.
Devlet büyüklerimize sesleniyorum. Nafakaya acil bir şekilde süre getirilmesi gerekmektedir.
Birkaç gün evli kalanlar da var, evliliği yaklaşık 5-6 ay sürenler de. Ama sonuç ne olursa olsun mahkeme sonrasında bu kısa evliliklerde ömür boyu nafaka ödemeye mecbur. İşte bu yüzden yıllardır nafaka mücadelesi verenler bir an önce bu problemin ortadan kaldırılmasını bekliyor. Mesela İlhan Ergincan sadece 10 gün evli kaldı. Çocuğu yok ama yıllardır nafaka ödüyor.
10 gün evli kaldım. 10 yıldır nafaka ödemekteyim. Benim gibi milyonlarca mağdur bu nafaka sorununu yaşamaktadır.
Ömür boyu nafaka ödenmesiyle ilgili bir düzenleme var ancak hala üzerinde çalışmalar devam ediyor. En önemli başlıksa evliliğin süresi kadar nafakanın ödenmesi. 5 yıllık evliliğe 5 yıllık nafaka, 10 yıllık evliliğe 10 yıllık nafaka ödenmesi gibi. Ne kadar süre evli kaldınız?
Sadece 8 ay.
Ne kadardır nafaka ödüyorsunuz?
5 senedir üzerimde bu yükümlülük var.
Tabii bu düzenleme yapılırken kadınların mağdur olmaması için de özen gösteriliyor.
Avrupa Birliği'nin bazı ülkelerinde evlilik süresiyle sınırlı tutuluyor. Yani 2 yıl evli kaldıysanız evlilik bitiminden itibaren 2 yıl daha nafaka yükümlülüğünüz oluyor. Ondan sonra bitiyor bu yükümlülük.
Nafaka mağduriyeti yüzünden o parayı ödeyemediği için sık sık hapse girenler de var. Hem psikolojik hem de ekonomik mağduriyet yaşanıyor. İkinci kez evlenenler ya da evlenmek isteyenler de nafaka yüzünden büyük sıkıntı yaşıyor.
Nafakaya bir süre getirilmesi gerekmektedir. Kadını düşünüyorsak benim yeni yuva kuracağım da kadındır. O kadının da haklarını düşünmek gerekmektedir.